Allah bize marifetullah sevgisini kalbimize doldursun. Habibinin sevgisini doldursun. Bu cenneti çok anlatmak lazım. Yani millet cenneti öğrensin ki oraya aşık olsun biraz. Orayla alakalı geçici olan bataklıktan çık ya. Neler vaat ediliyor bizlere. Vallahi lazim diyorum. Yani bir insan annede kalma imkanı olsa anne karnında insan kalmak ister mi ya? Açık söyleyin ya, böyle bir şey ister mi insan ya o daracık yerde? Ama orada hayat var. Elin ayağın gözün kulağın var. Vallahi billahi anne karnındaki göbekten besleniyorsun. Oradaki ehvali bir düşün. Düşün ya, bu benim misalim değil. İmam-ı Azam bu misali veriyor. Ahirete göre dünya böyle bir çaput ya. Böyle bir yani şey içerisindesin. Nefes alamıyorsun. Yerlerde depremler, dünyanın içerisi volkanlar, sıcaklar, bilmem neler. Allah akıbetimizi hayır eylesin. Sonsuz cennet vaat ediliyor. Kazan işte orayı. Kazanalım yani. Buradaki öyle bir meseleler var ki mahşer dediğimiz. Arkadaşlar bakın 50 sene yaşıyoruz, 80 sene yaşıyoruz. Ya 80 senesi nereden baksan 20-25 senesi uyku. Bunun da bir 10 seneye yakını çocukluk. 80 senenin nereden baksan 30-35 senesi gitti. Öyle değil mi? Ne kaldı geriye? 80 seneden 30'u çık, 35'i çık, kaldı 50 sene. 50 sene için insanlar kendini parçalıyor. Yazlık olsun, kışlık olsun, hayat olsun, şu olsun, bu olsun derken ömür bitmiş. Ama kabirden kalktığımızda kıymetli hazırun, kabrin kapısında bakın, kabrin kapısında daha üstümüzdeki toprakları silkeleyeceğiz. 3000 yıl bekleniyor ya. 3000 sene. Ondan sonra mahşere yürüyüş var. Gidelim. Ne acelem var? Bir yere mi yetişeceksin? Ondan sonra mahşerde 5000, 10.000, 20.000, 500.000 seneye çıkıyor ya. 500.000 sene. Vakifuhum innehum mes'ulun. Tutun bekletin onları. Hesaba çekeceğim diyor Allah Celle Celaluhu. La tezalu kademe abdin. Kullarımın ayakları yerinden oynamayacak. Ömrünü nerede tükettin? Malını nerede tükettin? Gençliğini nerede tükettin? Ha, ne yaptın? Nasıl bir hayat sürdün? Allah'ın dediğini mi yaptın? Nefsinin dediğini mi yaptın? Şaka mı geliyor sana ya? Kabrin kapısından üstündeki toprakları sil. İnsanlar diyecek ya bir buradan gidelim, nereye gidersek gidelim. Sanki gideceği yer iyi şeyler. Ya mahşere doğru sevkiyatlar var tefsirlerde uzun uzun bu meseleler anlatılır. Kur'an ayetleridir bunlar hepsi. Ya yani yavaş geçin yanımızdan, iman ehli onların yanında yıldırım gibi geçecek böyle. Durun ya, nurunuzdan istifade edin. Naktabisu min nurikum diyor. Ama orada öyle korku, öyle vahşet, o mahşere yürüyüşteki yol vücudu paramparça ediyor. Çukurlar yuvarlanıyor binlerce sene aşağıya, tekrar tırmanıyor. Aç, susuz, yiyecek yok. Adam hürüm diyor, istediğimi yaparım diyor. Biliyorum onu. Onu ezberledik. Öldükten sonra su yok. Öldükten sonra yiyecek yok. Özgürlük bitti. Sonra ne olacak? Açık saçıklığın yani sana ne menfaati kaldı? İçkinin, kumarın ne menfaati kaldı? Namahreme bakmanın, efendim çalgının müziğin ne menfaati kaldı? Kendine yapıyorsun bunları. Hocaya karşı çıkmakta bu işi çözemezsin ki. Şu andaki insanların yapısına baktığımız zaman gördüğüm tek şey özgürüm, hürüm diye bir de çok rahat bir şekilde pervasızca hakaret ediyor. Zannediyor İsmail'e hakaret ediyorum. Kendini yaratan Allah'a hakaret ediyorsun sen. Ve zavallı. Ben de zavallı bir adamım. Benim cennetim mi var? Ben seni cehennemden kurtarabilir miyim? Ben kendimi düşünüyorum. Ne yapacağım diye. Gecemi gündüzüme katıyorum ki bir teraziye bir tane sevap koyayım diye. Ben bu anlattıklarımız kurtul diye kendimi parçalıyorum. Bir de adam yani kıymetli hazırım. Bir salavat getirelim. Allahümme salli ala seyyidine ve nebine Muhammed. Yani kalbimin derinlikleriyle yalvarıyorum. Geçmiş dedelerimiz, ümmet yaptığı ibadetlerin kabulü için sabaha kadar ağlardı.
Bakın yalvararak söylüyorum. Ya mübarek, teraziye koyacağın sevabın var mı ya? Şu ümmetin hali. Teraziye koyacağın sevabın var mı kardeşim ya? Yok. Bu kadar günahlardan kurtuluş umudun var mı? O da yok. Peki bu kadar yanlış kırdık döktük diye estağfurullah diye kan yaş ile ağladığın var mı? O da yok. Bir de kalkıyorsun bu kadar hadidul cehil içerisinde bir de Allah ile, peygamberle, dinle, din adamıyla alay ediyorsun. Yani bu kadar cehennemi ucuza kapatma ya. Açık kapı bırak bari. Allah'ta, peygamberde, dinde saygın olsun da ya nasıl yaptım ben ya Rabbim diye Allahu Teala sana bir açık kapı bıraksın. Bunlar onu da kapatmaya çalışıyor. Bu cesareti nereden buldun ya? Bulmuyor. Kendine insafsızlık ediyor. Ve ma zalemnahum. Kullarım bana zulmetmiyorsunuz. Velakin kânu enfusehum ya tatlı canınıza yapıyorsunuz diyor. Vallahi yalvarıyorum. Ben günümüzü böyle görüyorum. İnsanlar ibadet hususunda terazileri noksan, günah hususunda terazi dolu. Ya hiç olmazsa saygın olsun. Bakın yalvarıyorum. Allah'a, peygambere, dine. Ya hoca doğru söylüyorsun. Ben takdir edileyim, efendim tasdik edileyim derdinde değilim ya. Ahiret gidiyor, ahiret. Ahirete su yok kardeşim, su yok. Kendine gel. Üstadımız Mahmud Efendi derdi ki ya siz Mahmud'a hakaret etseniz vallahi billahi bu kadar üzülmeyeceğim. Siz Allah'a hakaret ediyorsunuz. Üstadımı ben şimdi anladım. Vallahi yeni anladım. İnanın İsmail'e hakaret edenlere ben kızmıyorum. Samimi söylüyorum. Adam bana hakaret etse ya bir insana hakaret etti. Ya İsmail'in sözü Allah'ın emrini sana söylüyorum ben ya. Ben sana Allah'ın emrini hatırlatıyorum. Adam rahat bir şekilde hakaret ediyor. Et arkadaşım da kendini cehenneme yuvarlıyorsun. Yapma bunu ya. Yapma bunu. Saygı ya, saygı. Ama bu ümmete böyle bir şey yok. Genele baktığınız zaman Allah bilmez biz biliriz diyor. Hele bir akademiye ünvanı var. Ya Allah'ın emirleri hangi çağ, hangi dönem? Efendim ortam, zaman, dönem. Allah'ın emirleri günümüze uygun değil. Bilimin verdiği gerçekler, efendim hayat gerçeği, normlar yani kurallar vesaire. Biz daha iyi biliriz. Ölünceye kadar bilirsin arkadaş. Öldükte bilmez olacaksın ama işten geçecek yani. Şu anda işler iyiye gitmiyor. Üzülerek söylüyorum. İnsanlar günahı çoğaltıyorlar. Yani günahkarlığa doğru gidiliyor. İbadet terazisinde insanların sevapları fazla konulmuyor. Sormak lazım bu ümmete. Kaç tane hatmin var? Sormak lazım bu ümmete. Bir haftada kaç bin defa Allah diyebildin? La ilahe illallah terazisinde kaç tanen var? Sormak lazım. Hayır hasenatın ne kadar? Hı? İbadet hususunda ne durumdasın? Türkiye'de %15 mi? %12 mi ne? Namaz kılanlar varmış. İnşallah yanılıyorum. Bazı şeylerde yanılmak istemiyorum. Hayır hayır. %50 elhamdülillah. Arttır arttır. Ama %12 öyle geçen bir gösterge koydular önüme. Doğru yanlış bilmiyorum. Ne oluyor ya? Ne oluyor? Terazide ibadet yok. Terazide günah çok. Terazide bir de bakıyorsunuz hakaret ediyor. Şunu yapıyor, bunu yapıyor. Yani günahından korkmuyorsun. Bir de cehennemi garanti mi yapmaya çalışıyorsun? Yalvaralım, yakaralım etrafımıza. Allah bizi ahiretimizi kurtaracak işlerle meşgul eylesin.